Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki de burada neden böyle hayalet ve görseller var diyeceksiniz. Çünkü bugün Cadılar Bayramı'nı kutlayacağız. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Abla hadi çabuk giyin gel. Tamam, giyinip geliyorum hemen. Dolabımı açayım, neredeydi bunlar? A few moments later. Tamam tamam buldum. Tamam abla, giyin de gel. Tamam, çantamı da getireyim mi? Abla zaten bir tane küçük bir poşet alacağız. Tamam tamam, ben hemen alıp alıyorum aşağıdan. Ben de üstümü giyineceğim. Tamam. Geldik. Sepetleri de aldık abla. Şimdi e, ben giyineyim üstümü. Tamam hadi giyin. Tamam ben de hazırım abla, çıkabiliriz. Tamam ama dikkatli olalım. Bazı evlere giyme, girmemiz yasak ona göre. Tamam tamam bir şey demezler. Hadi o zaman. Gidelim. Daha büyük bir sepet alsak olur mu? Ama annem sadece bunlara izin verdi. Hadi ya abla lütfen. Tamam tamam. Tamam biz yine de bunları alalım da bir şey olursa. Tamam ama ben almayacağım, bırakacağım. Tamam sen bırak, ben alacağım. Çok güzel duruyor. Sen de o bu sepete taşı o zaman. Tamam abla. Geldik. Kızım o ne? Anne Cadılar Bayramı'ndayız ya. He tamam. Hadi abla gidelim. Tamam. Ben bunu da alacağım. Atımı da alacağım. Al hadi onunla git sen. Tamam. Ay Allah'ım. Çık hadi. Tamam çıktım abla. Tık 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 tık. Ben zili çalayım. Aa birisi geldi. Anne dur ben bakayım dur. Tamam. Şeker mi şaka mı? Hmm, tamam. İkinize de birer tane vereyim. Al sana bir şeker. Sana da bir şeker. Hadi afiyet olsun.
Güzel oldu ha. Evet evet. Ben sana bunlar yeter demiştim. Ama hadi hadi. En çok şeker satan yer ne? Ee, e, arabanın en çok geçtiği yer şekerci dükkanı. Ee, o zaman hadi şekerci dükkanına gidelim. Tamam. Burası aldı işte. Tamam hadi. Şeker mi şaka mı? Tamam, şuradan alın istediğinizi. Hepsini mi alsın? Abartma. Tamam tamam. Ben bundan alacağım. Ben de o zaman bundan alayım. Yok ya da bundan almayacağım. Küçüklerden alacağım. Ya da ben bunu bir saniye. Ama sen de bunu koysana. Yok, ben kendiminkiyle iyiyim. Tamam. Teşekkürler abla. Rica ederim evladım. Ne kadar güzel bir gün ama Cadılar Bayramı. Burası mı abla? Daha çok apartman gibi değil. Sussana. Şimdi hangi zil ki? Burası boş daire değil mi? Direkt giriyorum. Ay bismillah. Tamam, burası boş daire. Burası yine kim? Kesin çocuklardır. Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı? Tamam, hemen şeker veriyorum. Şuradan alalım iki tane. Tamam. Alın bakalım. O sana yetecek mi o sepet? Yetiyor yetiyor. Sığdığı gibi kadar artık yeter. Kardeşim maşallah dana gibi e, sepet aldığı için. Abla. Tamam tamam. Hadi eyvallah. Eyvallah. Aa çocuklar. Şeker mi şaka mı? Anladım, siz şeker istiyorsunuz. Alın bakalım size şeker. Oh, teşekkürler. Bana küçük bir parça verin. Tamam, sana da o zaman pasta versem olur mu? Olur olur. O zaman şuradaki pastayı al. Tamam eyvallah. Hadi görüşürüz. Abla o çürümüş bu arada. Lan bana çürümüş pasta mı satıyorsun? Yo. Şaka. Tamam. Tık tık tık. Kim ya yine?
Çık. Aa merhaba. Şeker mi şaka mı? Evet, şeker mi şaka mı? Hmm, şekerim vardı da nerede? Şeker ya, şeker yok mu? Ee, şekerim yok da. O zaman şuradaki paspası getirir misin ya da gerek yok. Alsana lan. Hehe, atım iş başında. Şeker yoksa şaka vardır. Iy, başım dönüyor. Sen de dönüyorsun. Yani sen de dönüyorsun. Ee, anladık, kedimizi alın gidin ya, bizi rahat bırakın. Tamam, gel buraya kedicik, çok tatlıymış. Lan kedi! Bay bay. Şeker mi şaka mı? Tamam tamam, şeker olsun yeter size değil mi? Evet. O zaman şu altlardan muz şekerlerinden alın. <gasps> Çok severim. Ben çileklisinden alacağım. E, alamıyorum. Heh, tamam şimdi aldım. Ben çikolata şey çikolata heh, tamam. Bunun, bu yeter bana. Elinizdeki kedi ne güzelmiş. O bizim kedimiz artık. Nasıl yani bizim kedimiz olarak? Bizim kedimiz artık. Allah'ım ya, neyin kafasını yaşıyorsunuz? Kapatamıyorum zaten. Şuradaki kızda şeker var. Kızı rahat bırak. Tamam tamam sustum. Ay abla, bu eve gelmese miydik? Saçmalama. Ama baksana şeyin pili bitmek üzere. Boş ver, bir şey olmayacak, korkma. İyi sen öyle diyorsan. Abla sen benim arkam önümde dursan. Tamam. Tık tık tık. Aa, aa! Çocuklar ya bu yaratık. Lan! Durun durun, niye, nereye kaçıyorsunuz? Lan yaratık bizi kovalıyor. Gittiler neyse. Ah, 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 ah. O neydi ya? Ah, ah, ah. Kalpten gidiyordum ya. Eve gidelim abla lütfen. Saçmalama. Belki de bizden bir şey istemiyordur. Sadece korkutmak amacı değildir. Belki de öyle giyinmiştir. Ay galiba korktular. Şu üstümdekini çıkarayım da rahatlasınlar. Üstümdekini çıkaramam ama.
Lan yine geldi abla. Tamam, bir şey yapmayacak. Sanırım bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyorum ben. Tamam, sakin olun. Evim böyle sadece. Bilmiyorum, eve alamadım. Bir şeyler böyle oldu işte. Aa, üzüldüm haline. Neyse. Ee, şeker istiyordunuz değil mi? Hemen getireyim bir dakika. Hemen getiriyorum. Bunu alalım. Bunu da alalım. Aa, kollarıyla tutuyor. Yok, kollarımla tutmuyorum ki. Aa, bu senin. Bu da senin. Çok şeker toplamışa benziyorsunuz. Evet. Çok şeker topladık. Bazen de şaka yaptık. Çok da şaka yaptığımızı söyleyemem. Tamam o zaman hadi görüşürüz. Görüşürüz abla. Abla bak kötü birisi değilmiş. Ama öyle duruyordu. Eve sonunda geldik. Aa, kapı çalıyor. Ben hemen bakayım. Tamam. İnşallah. Aa, şeker. Şeker istiyorlar. Pardon da bir... Aa, çocuklar siz miydiniz? Evet. Tanımadın mı? Hadi girin içeri. Ay bunlar neden sallanıyor be? Neyse. Arkadaşlar videomuzu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Bye bye. Bye bye.